Merhabalar. Ee, şimdi bugün size arkadaşlar devirli e, ondalık sayıları rasyonel sayıya çevirme diye bir formülümüz var. Ee, ilkokul, şey, ortaokul yedinci sınıfta da ve lisede arkadaşlar gördüğünüz nedir? İşte yazalım şuraya. Sayının tamamı. Sayının tamamı. Eksi devretmeyen kısım. Eksi devretmeyen kısım. Bölü virgülden sonra virgülden sonra sonra devreden kadar dokuz, devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır, devretmeyen kadar sıfır şeklinde gayet bilimsel, gayet orijinal, bakınca böyle içimizin açıldığı bir formül değil mi? Bakınca böyle vay be diyoruz, ne güzel bir formül. <laughs> Yani, yani bu ne demek mesela arkadaşlar? İşte atıyorum iki virgül yetmiş beş beş devreden olsun. Bunu biz nasıl e, rasyonel hale çeviriyoruz? Yani A bölü B şeklinde nasıl arkadaşlar yazacağız? Sayının tamamı iki yüz yetmiş beş eksi devretmeyen kısım yirmi yedi bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz. Kaç tane devreden var? Bir tane. Bir tane dokuz. Devretmeyen kadar sıfır. Kaç tane devretmeyen var? Bir tane var. Bir tane de sıfır. Yani bu ifade neye eşitmiş? Ee, beşten yedi çıkarsa sekiz. <laughs> altıdan iki çıkarsa dört. iki yüz kırk sekiz bölü doksan değil mi arkadaşlar? Sadeleşme falan yaparız. Yani bu şekilde ne yapmış olduk? Ee, şeye çevirmiş olduk. Rasyonel hale çevirmiş olduk. Bakın bu ne kadar bilimsel bir şey değil mi arkadaşlar? Şimdi bunu yapınca çocuk e, sizce bilim yani matematik yapmış oldunuz mu arkadaşlar? Yani formül verdik. Ondan sonra bunu uyguladınız. Oh, öğrendim. Mesela bunu anlatıyorum. Ondan sonra soruyorum çünkü hocam çocuğum anladınız mı? Evet öğretmenim çok iyi anladık. Yani acaba ne anladınız acaba? Yani burada ne var anlaşılan? Hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece burada hafızlık var yani. Burada bir formülü veriyor. Orada bu da yerine koyuyor. Ondan sonra ve buluyor. Bundan bilimsel olarak hiçbir şey öğrenmez çocuk. Hiçbir şey katmaz bu. Lütfen böyle böyle bir şeyde geçmemek lazım diye düşünüyorum. Peki nasıl bulacağız arkadaşlar? Şöyle arkadaşlar. Yani çok basit esasında. Sayıya x diyelim. iki virgül yetmiş beş devreden, değil mi? Sayıya x diyelim. Her tarafı çarpalım onla. on x eşittir. onla çarparsak arkadaşlar bir virgül kayar. yirmi yedi virgül beş devreden. E, üsttekinden, e, alttakinden üsttekinden çıkartırsak on x'ten x çıkarsa dokuz x eşittir. E, işte arkadaşlar bakın burada bu ne demektir? Bu şu demektir. Yani iki virgül yedi hep beş var. Hep beş var. Bu ne demektir? yirmi yedi virgül beş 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 var. Hep beş var. Değil mi canım? Ne yapıyoruz? Alttakinden üsttekini çıkartıyoruz. Çıkartırken arkadaşlar ne olur? Ee, şunlar gider. Ha bakın şunların hepsi ne olur arkadaşlar? Ee, gider. Gider. Ee, bundan çıkartırsak beşten yedi çıktı. İşte on beşten yedi çıktı. Ne kaldı? sekiz kaldı. Değil mi? Virgül sekiz. Buradan bir aldık. altıdan iki çıktı. dört. Ondan sonra iki yüz kırk iki, iki, yirmi dört nokta sekiz. Yani esasında bu nedir? dokuz x eşittir iki yüz kırk sekiz bölü on.
Yani gene x'i, e, gene x'i iki yüz kırk sekiz bölü doksan olarak arkadaşlar ne yapmış olursunuz? Bulmuş olursunuz. Yani bu budur bilim, budur matematik. Yani bunu bul, bunun rasyonel hale getir. Ee, hocam bunu her türlü yapabilir miyiz? Arkadaşlar bütün e, her türlü, yani ne kadar devreden olsa da olmasa arkadaşlar yapabilirsin. Yani atıyorum işte sayımız ne olsun? bir virgül altmış dokuz devreden olsun. Değil mi? Bunu çevirelim. Buna x diyelim. E şimdi bu, bu nasıl gidiyor? İşte bir virgül altmış dokuz altmış dokuza gidiyor. Değil mi? altmış dokuz altmış dokuza gidiyor. O zaman çarpalım yüzde. iki virgül iki basamak kaysın. O zaman yüz x eşittir yüz altmış dokuz virgül altmış dokuz gene devreden olur. Çıkartırsak yine üsttekinden alttakine, e, pardon alttakinden üsttekine ne olur? doksan dokuz x eşittir. Arkadaşlar bakın bunlar hepsi komple gider. yüz altmış sekiz olur. yüz altmış sekiz olur. Yani x ne olur? yüz altmış sekiz bölü doksan dokuz. Evet, bu formül tabii ki çalışır her zaman. E, formül vardır ama formül yaparak e, formülü yerine koyarak yapmanın bence hiçbir katkısı yok e, hiçbir kişiye. Evet. Formülü arkadaşlar bu şekilde devreden e, devirli ondalık sayıları e, rasyonel hale çevirebilirsiniz. Burada şimdi bir şeye size değinmek istiyorum arkadaşlar. Sayımız şu olsun. E, sıfır virgül dokuz devreden. sıfır virgül dokuz devreden neye eşittir? Yine buna x diyelim. Yine x diyelim. Çarpalım onunla her iki tarafı. on x neye eşit olur arkadaşlar? dokuz virgül dokuz devreden. Çünkü sonsuz tane dokuz var. Bir tanesini beriye alsan hiçbir şey değişmez. Ee, yine üst, alttakini üsttekini çıkartırsam arkadaşlar ne olur? dokuz x eşittir. Bu devredenler gider, eşittir dokuz. Yani x eşittir bir çıkar. Vay. Yani bu ne demek? sıfır virgül dokuz devreden eşittir bir. Ee, ya da bunu mesela diyelim ki sayımız bir virgül dokuz olsun. bir virgül dokuz devreden. Yine bunu x desek. Ee, çarparsak onla on x eşittir on dokuz virgül dokuz devreden. Yine çıkarsak e, alt, üsttekinden alttakini. Yok, alttakinden üsttekini. <laughs> dokuz x eşittir on sekiz olur. Yani x ne olur arkadaşlar? iki. Yani bir virgül dokuz devreden eşittir ikidir. Bunu arkadaşlar genelleyebilirsiniz. Mesela atıyorum bir virgül yirmi dokuz devreden e, arkadaşlar bir virgül üçe eşittir. Yani on üç bölü ondur. Yaparsanız hani görürsünüz. Ee, bunu tabii bunu, bunu yaptığım zaman arkadaşlar çoğu öğrenci şunu diyordu bana. Hocam bu kabul mü? İşte e, bu, bu bilimsel mi falan filan arkadaşlar. Evet, tabii ki bu kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Bu kabul değildir. İspattır, bilimseldir. Doğrudur. sıfır virgül dokuz devreden eşittir birdir. Yani nasıl iki tane farklı sayı birbirine direkt eşit olabiliyor? Aslında iki tane farklı sayı değil arkadaşlar. Şöyle ki. Şimdi ben şöyle anlatıyorum. Mesela diyelim ki sıfır virgül dokuza kaç eklersen bir olur? Tabii ki sıfır virgül bir. sıfır virgül sıfır dokuza kaç eklersen bir olur? sıfır virgül sıfır bir eklersen bir olur. sıfır virgül sıfır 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 dokuza kaç eklersen bir olur? sıfır virgül sıfır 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 bir eklersem ne olur? bir olur. Değil mi? Ee, Pardon, bunlar dokuz pardon. <laughs> Bunlar dokuz. Ee, dokuz, dokuz, dokuz değil mi? Eklersen bir olur. E peki o zaman e, sıfır virgül dokuz devreden nedir arkadaşlar? Sonsuz tane dokuz. Sonsuz tane dokuz. O zaman ben buna kaç eklersem bunun bir olması lazım. Kaç eklersem bir olur? sıfır virgül sıfır virgül sonsuz tane sıfır. Sonsuz tane sıfır. Sonsuzun sonunda bir tane bir. Canlar sonsuzun sonu olur mu? Olmaz. Demek ki bu sonsuz tane sıfırsa demek ki burası nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Yani o halde sıfır virgül dokuz devreden eşittir birdir. Bu da görsel ispatı diyelim. Tabii ki matematiksel ispatı budur. Görsel ispatı da e, budur. E, sıfır virgül dokuz devreden eşittir birdir. E, canlar peki. Ezber yok. Pardon neydi? Evet, ezber yok, mantık var.